Şiddetle adeta Musul'u aldı, görüyorsunuz. Yani onları gördük ve o bu iş oradan kalkınca tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin e, aslında ve hepimizin bildiği gibi DAEŞ retoriği üzerinden P Y D'yi yarattı. Yani P Y D'yi ortaya koydu. Tabii P Y D bir kere Marksist-Leninist bir sistem. Onu bütün halkımızla bütünleştirelim. Etnik milliyetçi demeyeceğim ama apoculuk diyelim. Burada en çok yaygın olan apocuyan mantığı içerisinde ifade etmek lazım. Konfederasyon istiyor ve K C K'ya doğrudan doğruya bağlı olduğunu çok defalar sizin de çok önemli belirttiğiniz gibi, yani Suriye ya P K K'nın Suriye uzantısı diyoruz. Ben doğrudan doğruya Suriye P K K'sı diyeceğim. E bunlar dördüncü nesil dediğimiz bir savaş taktiği üzerinden gidiyorlar. Bu çok önemli bir şeydir. Biz çok kantonal idareler kurmak suretiyle muhaliflere hiçbir şekilde, yani bol miktarda, sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi bol miktarda yargısız infaz yaparak bölgedeki demografik yapıyı değiştirmek. Çünkü aslında bakarsanız, gelelim herkese sor, soralım şu lafı. Efendim Türkiye'deki üç onda yedi milyon kayıtlı sığınmacının bir onda yedisi e, Halep'in kuzeyinden ve Bayırbucak'tan gelmiş olan Türkmen kardeşlerimiz. Tabii ki ikinci, yani buraya baktığımız zaman demografik yapı daha sonra Araplar ve ondan sonra da çok az e, Kürtlerdi. Ve burada özellikle biraz evvel şunu söylememiz lazım. Tel Rifat bölgesi, efendim Afrin bölgesinden gelen gelen e, efendim o biliyorsunuz eski Afrin kantonal bir yönetimdi. Buraya gelenlerle teşkil edilmişti. Şimdi esasen şunu koymamız lazım. E, bir kere bütün belgelerde bakın iki bin on beşten beri efendim özellikle Birleşmiş Milletler'in çocuk çatış yani e, çocuklar ve çatışmalar diye bir raporu var. Orada da Ban Ki-moon zamanından beri bu özellikle P Y D'nin ismi, bu e, S D G ben hiç kullanmıyorum çünkü tamamıyla yani nasıl bir demokratik güç, ambalaj yani bu, bu tamamıyla biraz evvel söylediğim gibi yani bu e, yalnız dördüncü savaş e, özelliğine, dördüncü nesil savaş çok önemli.
Bir ambalaj.
Bunlarda hiçbir zaman efendim karşı tarafı düşmanı bitirmek değil, siyasi savaş, yani zorlamak ve karşı tarafı siyasi bakımından açmaza sokmak. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti olarak da anlamamız lazım. Özellikle bizim burada kurulan yeni, özellikle güvenlikli bölge için, güvenlikli bölge deyip geçmeyelim, otuz bin kilometre kare, yani Trakya'nın iki katı kadar bir bölge. Yani dokuz yüz on bir kilometreyi alınız. dokuz yüz on biri çarpın otuz iki kilometre, aslında otuz iki kilometredir. Çünkü anlaşma yirmi mil üzerinden yapılmıştır. Yani yirmi, hepimizin bildiği gibi bin altı yüz dokuz metre bir mildir. Bunun üzerine otuz iki kilometredir ki siz de e, zannediyorum e, bir başka bir şeyde otuz iki kilometreyi özellikle belirtmişsiniz ki bu çok önemli. Bir başkası çok önemli. Münbiç ve Tel Rifat ve Aynı İsa bölgesi Yani dört yüz yetmiş altı tane taciz gelmiş beş ayda. Ben sadece Mayıs ayına kadar.
Evet.
Yani üç, hatta biraz daha fazla olarak söyleyebiliriz. Her gün tacizle uğraşıyoruz ki Sayın e, Savunma Bakanımız da bu, Milli Savunma Bakanımız da bunu çok açık ve seçik olarak ifade etti. Şimdi gelelim bu en önemli e, konu. Bilmiyorum vaktimiz var mı ama sadece bir satır açalım. İsterseniz bir e, ikinci soru e, kısa kısa gidelim.
Kısa kısa gidelim hocam. Vaktimizi de böyle değerli.
E, bu şekilde söyleyelim. Bakın Amerika Birleşik Devletleri bile, yani lütfen açıp baksınlar. Dışişleri Bakanlığı'nın, hatta ben şuraya not aldım, yirmi altı Haziran iki bin yirmi tarihli insan kaçakçılığı raporunda bizzat Y P G'nin adı geçiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Dışişleri Bakanlığı'nın, yani Antony Blinken'a sesleniyorum. Yani Y P G'yi orada, Y P G diye ifade ettiğimiz için söylüyorum, Suriye P K K'sını doğrudan doğruya insan kaçakçılığı ve on iki yaşından, bakın on iki yaşın ve on beş arasındaki çocukları kaçırar diye, kaçırır diye girmiş. Yani bu el insaf demek lazım.
Kendi resmi raporlarında da böyle yer alıyor.
Kendi, kendi Dışişleri Bakanlığı raporu, ben, ben tarih vereyim, not vereyim. Lütfen baksınlar, Y P G on iki yaştan sonra çocukları asker alıyor diye. Sadece kızlar. Bugün birkaç gazetemiz çok da güzel, hayırlı bir iş yapmışlar ve gidip bu özellikle e, bu Y P G mezarlığı, kabristan diye, e, Dayıkbun e, şehadet diye, ben Kürtçesini söyleyeyim bari, e, o öyle ifade edeyim ki daha bir anlam olsun. Yani oradaki mezar taşlarına baktığınız zaman on iki yaşında, on dört yaşında, on altı yaşında, on yedi yaşında, yani bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu çocukların orada iki bin on altı, iki bin on dört, on beş, on altı diye ve de onların biraz evvel çok da önemli çocuk yaşta ve de Rojava dedikleri aslında biliyorsunuz Aynul Arap bölgesinde hep bundan beslendi.
Çocuk yaşta öldüklerine.
Bununla bir aktör haline getiriyor. Kim getiriyor? Amerika Birleşik Devletleri getiriyor. Yani bunu bir işi, kılıfın içerisine soruyor. Şimdi şunu söylememiz lazım. Birkaç tane daha var. Tabii bunun arkasında kim var? Brett McGurk var. Yani Brett McGurk nasıl ki Irak'ı böldü, e, burayı da Suriye'yi de bölme girişimlerini yapıyor. Şimdi bakar sarıyla göstermişsiniz. Çok da güzel bir şekilde. Burası bütün Suriye'nin altmış bin kilometre karesi. Suriye'ne kadar yüz seksen beş bin kilometre kare.
Üçte biri.
Yani üçte birini buraya almış vaziyette. Yani bugün e, Türkiye Cumhuriyeti aslında bu harekatı yapacak olan doğrudan doğruya bizim e, Suriye Milli Ordusu, Kolordu Teşkilatı'na göre e, teşkilatlandı ve bu şekilde girecek. Biz onların her türlü desteğini yapacağız da mutlaka en güzel bir şekilde yapacağız. Çünkü ülkemize Birleşmiş Milletler e, Anlaşması'nın elli birinci maddesine göre zaten bunu ortaya koymuş vaziyetteyiz.
Hukuki bir hak olarak tanınmış.
Hukuki hak. İkincisi bizzat Birleşmiş Milletler, Dışişleri Bakanlığı'nı söyledim. Bir mesela Birleşmiş Milletler'in raporunun Genel Sekreter Antonio Guterres, silahlı çatışmalar, çocuklar Diye e, şey var, e, gene raporu var. Bu raporun bir tanesi çok ilginç bir şey söyleyeceğim efendim. Bu çok önemli. Belki ilk defa sizin şeyinize söylüyorum.
Vaktimiz de daralıyor hocam, birazcık özetleyelim.
E, ben söylüyorum. Temsilcisi var Virginia, e, Gamba, Birleşmiş Milletler Cenevre ofisinde karşısında bu işi olmayacaktır diye imzalayan kim? Abdi Şahin. Yani Mazlum Kod adlı. Bununla bırakayım, bununla sözü vereyim. Ama işte Abdi Şahin'in yaptığı, Abdi Şahin'in işte sarıyla gösterilmiş efendim e, hiçbir zaman, bakın Amerika Birleşik Devletleri buna alet oluyor. Bunu da ifade etmemiz lazım. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde muhaliflerin oluşmasına izin vermeyen bu nasıl bir demokrasidir, nasıl bir demokrasi havariliğidir? E, sözü tekrar size bırakıyorum efendim.
Sizin de anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla P K K Y P G terör örgütü işgali altındaki bölgelerde kendi dayattıklarına karşı çıkan, reddeden, kabul etmeyen herkesi ya bulunduğu o yerleşim yerinin dışına itiyor ya da katlediyor. Anladığım bu.
Katlediyor.
Teşekkür ederim komutanım. Evet, değerli bir yayın konuğumuz vardı. Emekli Tuğgeneral Profesör Doktor Esat Arslan Suriye'de yapılacak beşinci olası harekatla ilgili temel hedeflerdeki son durumu aktardı. Bizler de sınır hattından ve